Evet arkadaşlar, ben Emirhan Korucu. Ee, bugün sizlere G T A e, SAMP'ı göstereceğim. Nasıl indirilmeyi falan onları göstereceğim. Şimdi e, S A kısa çizgi M P yazıyoruz. Sonra enter diyoruz. Sonra ilk çıkan SAMP San Andreas Multiplayer Mod for Grand Theft Auto'ya basıyoruz. Evet, e, sonra buradan Downloads yazıyor. Ondan sonra Downloads'a tıklıyoruz. Dediğim gibi Downloads'a tıklıyoruz. Direkt. Zaten çıkmış, pardon. Şuna basacağız. G T A SAMP The Forums. Ondan sonra şuraya basıyoruz. İniyor. Ben Dino olduğu için. Bir kere söyleyeyim, bu SAMP'ı indirmek için G T A San Andreas'in olması lazım. Normal düz G T A San Andreas. Şimdi ben bir dakika indirdiğim yeri bulayım. Bunlar her, hepsi için uygundur. Windows yedi falan hepsine uygun. Şimdi e, hangisini girecektim? Ondan sonra inecek. Açılacak, çalıştıracaksınız. E, şimdi bekliyorum. Yüklensin. I agree diyeceksiniz. Sonra buradan G T A San Andreas'in olduğu bölümü bulacaksınız. Mesela benimki bilgisayarım. Bilgisayarım. Ee, paylaşılan belgelerde G T A'da. Tamam diyorum. Install'e tıklıyorum. Buradan indiriyor böyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum ben. Ondan sonra indiriyoruz. Ee, oyunun kur-, G T A San Andreas'ın olduğu yerde bu çıkıyor işte, SAMP. Ondan sonra ona tıklıyorsunuz. Ben bir durduracağım. İşte geldi. Ee, buraya adın, ad yazıyorsunuz. Yani kullanıcı adı. Orada girdiğinizde kullanıcı adınız yazacak. Sonra e, bir tanesine girin işte. Ne diyelim, ben buna gireceğim. Şimdi ben devam ediyorum. SAMP'ı açalım. Evet, SAMP açıyoruz şu anda. Evet, şu anda görüyorsunuz açılmış. Bekliyoruz. Bu hırsız polis oyunu. Hoş geldiniz Emirhan oyunda. Oynamadan önce şifre. Ben koydum şifremi mesela. Siz istediğiniz şifreyi koyabilirsiniz. Bir daha koy söyleyeceksiniz. Yanlış yazdım. Ondan sonra girdiniz mi kendinizi ayarlayacaksınız buradan böyle. Ondan sonra zaten bitti. Ee, tamamına basıyorsunuz. Oyun başlıyor. İşte polis şu anda yasak. Ben seçiyorum. İşte böyle. İşte böyle başlıyor. Şu anda e, böyle tamam diyorsunuz. Ve oyun başlıyor böylece. Tabii şu anda biraz kasıyor. Şey açık olduğu için. İşte bu kadar. Sonra işte gördüğünüz gibi e, G T A SAMP hazırdır. Ben Emirhan Korucu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.